Technopat'tan herkese merhaba, ben Recep Baltaş. Bugün sizlerle birlikte Game Garage'ın R T X dört bin seksen ekran kartlı sisteminin oyun performansına bakacağız. Öncelikle sistemin özelliklerine bir bakalım. İçerisinde Intel'in on üçüncü nesil Core i yedi on üç bin yedi yüz K F model işlemcisi yer alıyor. Bu işlemcinin içerisinde sekiz tane performans, sekiz tane de verimlilik çekirdeği mevcut. Yani toplamda on altı adet fiziksel çekirdeği var ve yirmi dört adet de thread'e sahip. İşlemcinin temel frekansına baktığımızda üç nokta dört gigahertz değerini görüyoruz ve boost frekansında da bu işlemci beş nokta dört gigahertz'e kadar çıkabiliyor. Oyun performansı yüksek olan bu işlemciye Nvidia'nın R T X dört bin seksen ekran kartı eşlik ediyor. Bu da Inno üç D'nin iChill X üç modeli üç fanlı soğutmaya sahip kaslı bir ekran kartı. Sistemde bellek olarak da G.Skill'in Trident Z beş modelleri yer alıyor. Bu bellekler altı bin megahertz frekansına çıkabiliyor ve biz de oyunları test etmeden önce belleği altı bin megahertz frekansına çekiyoruz. Anakart olarak da Asus'un Prime Z yedi yüz doksan P Wi-Fi modeli yer alıyor. Wi-Fi altı destekli yeni nesil bir anakart. Ve yine sistemde Crucial'ın P beş Plus model P C I Express dört sıfır destekli S S D'si yer almakta. İşlemcinin üstünde Cougar'ın Aqua model üç yüz altmış milimetrelik sıvı soğutucusu yer alıyor ve sisteme Cooler Master'ın M W E V iki model bin elli wattlık seksen Plus Gold sertifikalı güç kaynağı güç sağlıyor. Bütün bu bileşenler yine Cooler Master'ın devasa H A F yedi yüz kasasının içerisinde yer alıyor. Bileşenlerimizi tanıdık, onlarla kaynaştık. Bu bağlamda sistemin oyun performansına geçebiliriz. Call of Duty Modern Warfare iki ile başlıyoruz. Senenin satış rekoru kıran oyunlarından bir tanesi. dört K ekstrem ayarlarda minimum kırk sekiz, ortalama doksan dört, maksimum yüz yirmi beş F P S'ye ulaşıyoruz. Test esnasında ekran kartımız altmış dereceye çıkarken işlemcimiz ortalama elli beş derecede çalışıyor. Oyunu bir de D L S S kalite ayarını devreye alıp test ediyoruz. Bu defa minimum seksen üç, ortalama yüz otuz iki, maksimum yüz altmış altı F P S'ye ulaşabiliyoruz. Test esnasında yüzde bir F P S seksen, binde bir F P S'de yetmiş beş oluyor. Yani oyunda herhangi bir takılma söz konusu değil.
Cyberpunk iki bin yetmiş yedi bir sonraki testimiz. Oyunu dört K Ray Tracing Ultra ayarlarda test ediyoruz ve D L S S Auto modu devreye giriyor. Minimum kırk üç, ortalama seksen iki, maksimumda yüz yirmi iki F P S elde ediyoruz. Oyunu bir de D L S S Ultra Performans modunda test ettiğimizde minimum altmış iki, ortalama yüz on altı, maksimum yüz elli F P S'ye ulaşabiliyoruz. Cyberpunk iki bin yetmiş yedi yakında D L S S üç desteğine kavuşacak ve D L S S üç ile birlikte çok daha yüksek F P S almak mümkün olacak. Şu anda oyunun D L S S üç desteğinin beta aşamasında olduğunu belirtelim. Far Cry altı bir sonraki oyunumuz. dört K Ultra ayarlarda minimum doksan üç, ortalama yüz altı, maksimum yüz on üç F P S'ye çıkabiliyoruz. Forza Horizon beşe geçtiğimizde yine dört K Ekstrem ayarlarda minimum yüz yedi, ortalama yüz on altı, maksimumda ise yüz otuz yedi F P S'ye çıkıyoruz. Marvel Spider-Man'i yine dört K Very High ayarlarda test ediyoruz. Minimum seksen, ortalama yüz on yedi, maksimum yüz kırk sekiz F P S elde ediyoruz. Oyunda D L S S'yi devreye alıp D L S S ayarını kaliteye aldığımızda ortalama yüz otuz altı F P S görüyoruz. Marvel Spider-Man Remastered D L S S üç desteğine kavuştu ve oyunu bir de D L S S üç ile test ediyoruz. R T X dört bin seksen ekran kartı sistemimiz oyunu ortalama yüz altmış sekiz F P S ile gayet akıcı bir biçimde oynatmayı başarıyor. Mount and Blade iki Bannerlord bir sonraki oyunumuz. dört K Very High ayarlarda minimum elli sekiz, ortalama yüz kırk beş, maksimum yüz doksan üç F P S'ye ulaşıyoruz. Yine dört K çok yüksek ayarlarda fakat bu defa D L S S ayarını kaliteye alıp test ettiğimizde ortalama yüz doksan bir F P S elde ediyoruz. Red Dead Redemption iki bir sonraki oyunumuz. dört K Ultra ayarlarda minimum yirmi dokuz, ortalama doksan beş, maksimum yüz doksan bir F P S'ye ulaşabiliyoruz. World of Tanks ile devam ediyoruz. dört K Ultra ayarlarda Ray Tracing ayarda Ultra'da minimum seksen sekiz, ortalama yüz otuz beş, maksimum dört yüz dört F P S elde ediyoruz. F bir yirmi iki son oyunumuz. Oyunu dört K Very High ayarlarda ve Ray Tracing ayarda High'da test ettiğimizde minimum elli, ortalama elli sekiz, maksimum altmış yedi F P S elde ediyoruz. dört K en yüksek ayarlarda altmış F P S sizi kesmiyorsa bu oyuna da D L S S üç desteği geldi. Bu bağlamda D L S S üç kalite modunda tekrar test ediyoruz ve minimum altmış beş, ortalama yüz yirmi iki, maksimum yüz otuz altı F P S'ye ulaşabiliyoruz. Oyun testleri bu kadardı. Sistemin gürültüsünü de ölçtük. Red Dead Redemption iki testi esnasında kırk bir nokta altı desibellik bir ölçüm elde ettik. Sistemin biraz sesli çalıştığını söyleyebiliriz fakat fan ayarı yapabildiğinizi belirtelim. Bütün bu testler sonucunda sistemin artıları ve eksilerine bakalım İsterseniz. Öncelikle sistem bize dört K Ultra ayarlarda akıcı bir oyun performansı sunuyor. Sonrasında kasa sistemin en çok dikkatimizi çeken artılarından bir tanesi. Devasa kasa sayesinde güzel bir soğutma elde ediyoruz ve bileşenlerin serin çalıştığını görüyoruz. Bir başka artı kasanın hem önünde hem de arkasında U S B tip C portları olması. Yine ön tarafta dört adet U S B tip A portu olduğunu görüyoruz.
Anakartın Wi-Fi altı destekli olması bir başka artı ve son olarak fanların kontrol edilebilmesi de bir başka avantaj. Eksilere baktığımızda gürültü çalışmayı söyleyebiliriz. Sistem varsayılan ayarlarda biraz sesli çalışıyor. Fakat dediğimiz gibi fanları ayarlayarak bunu kısabiliyorsunuz. Sistemi daha sessiz hale getirebiliyorsunuz. Evet, bugün sizlerle birlikte Game Garage'ın on üçüncü nesil işlemcili, altı bin megahertz frekansta çalışan bellekleri olan ve R T X dört bin seksen ekran kartı sisteminin oyun performansına baktık. Sistemin fiyatını merak ediyorsanız video altındaki linke tıklayarak fiyatını öğrenebilirsiniz. Bir başka testte görüşmek üzere. Ben Recep Baltaş. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.